Yaptığım bir şarkı ama anca lanse edebildim.
Hı hı.
Bu şarkıyı Mehmet Oğuz Haskan'ı düşünerek de çıkartmak istedim.
Hı hı.
Çünkü elimizden çok bir şey gelmiyor. Hani maddi olarak ne kadar yardımcı olabiliriz? Dedim belki ismi daha çok kitlelere ulaşır. Hem o bana destek olmuş olur hem ben ona destek olmuş olurum. Uçurumun sözlerini dediğim gibi daha önce yazmıştım ama biraz da bağdaştırdım Mehmet Oğuz'la. Çünkü uçurumun kenarında bir çocuk ve elinden tutacak yardıma ihtiyacı var. Ben de ona dedim ki korkma, uzat elini, sarıl bana. Bizler varız çünkü.
Yani çok güzel bir amaca hitap ediyor. Biraz da Mehmet Oğuz Haskan'ı tanıyalım. Kimdir, nedir? Özgür duygularını alayım bu konuyla ilgili. Çok duygusal bir olay çünkü.
<laughs> Evet. Aynen. Mehmet Oğuz şu an 22 aylık minicik küçücük bir evladımız. Benim herhangi bir kan bağım yok. Şakran'da yapılan bir çocuk şenliği etkinliğinde bilet alır mısın dendiğinde tanıştım kendisiyle. DMD, Duchenne Kas Distrofisi denilen bir rahatsızlığı var. Genelde şu an SMA'yı herkes biliyor.
Evet.
DMD daha az duyulan bir rahatsızlık. Oysa ikisi de kas hastalığı. Bebeğimizi adını bu şekilde duydum ve tanıdım. Ben bu programda sizlerin nezdinde Teoman'dan ayrıca çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum kendisine. Biz zaten çok iyi arkadaşız ama benim mücadelem, yani Mehmet Oğuz'la ilgili olan mücadeleme ortak olduğu, paylaştığı, çocuğumuza şarkıyla, melodiyle destek olduğu için çok çok teşekkür ederim. İyi ki var.
Ben teşekkür ederim canım.
Bebeğimiz Aliağa'da yaşıyor, Helvacı'da. Babamız infaz koruma memuru, annemiz iki tane çocuğu olduğu için ve biri DMD kas hastası olduğu için ev hanımı. Ailemiz aslen Konya, Seydişehirli, annemiz Mardinli.
Bir akraba evliliği yok anladığım kadarıyla.
Bir akraba evliliğiyle olan bir rahatsızlık değil, SMA gibi değil.
Rahatsız değil. Hı hı.
SMA ile DMD'nin arasındaki fark, SMA doğar doğmaz ortaya çıkan kas hastalığı. DMD'de ise çocuğumuz 3-4-5 yaşına gelinceye kadar herhangi bir semptom gözükmüyor. Ama sonra işte koşan çocuk yürüyememeye, işte konuşan çocuk konuşamamaya başlıyor. Ve o zaman kas hastalığı anlaşılıyor ve ondan sonra çocuk hızla geriye dönmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu açıdan yani her ikisi de tabii ki bütün hastalıklar kötü. Kendi diyabetim de dahil olmak üzere ama bu hastalıkların hani geriye Dönüş tahribatı olduğu için dönememesi için dolayısıyla çok daha tehlikeli ve üzücü rahatsızlıklar. Bizim bebeğimiz çok şanslı çünkü 5 aylıkken babamız Gökhan Haskan, infaz koruma memur kendisi Menemen'de. Sünnet olmak için hastaneye götürdüğünde çocuğun tahlillerinde bir sıkıntı çıkıyor ve doktorun hani başka bir şey var buna bir baktırın demesi üzerine erken teşhis alıyor bizim bebeğimiz.
Hı hı.
Yani normalde böyle çocuklarda 3-4 yaşında işte dediğim gibi geriye gitmeler başladığında ortaya çıkacakken bizim çocuğumuz 5 aylıkken tanı alıyor.
Hı hı.
Aynı çok önemli
Erken teşhis çok önemli o zaman.
Evet.
Yani her hastalıkta olduğu gibi.
gerçekten. Evet, her hastalıkta tabii ki.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu konuda çok şanslıyız ve şansımızın bebeğimizin ilacını alana kadar da devam etmesini umut ediyoruz. Tabii herkes sayesinde olacak bu. Dünyanın en pahalı ilacı bu ilacımız. 2-3 sene önce zaten hani testleri başlamış ve bizim bebeğimizin teşhisiyle birlikte FDA onayı gelmiş.
Hı hı.
Yani çok daha yeni bir tedavisi var. 2.901.907 dolar gibi bir rakam <laughs>
Dolar.
Bakanlık bir destek olmuyor bu konuda sanıyorum.
toplamayı.
Olamıyor. Hı hı.
Türkiye'de nadir hastalıklar hastanesi yok. SMA ve DMD gibi hastalıkların hastanesi yok.
Hı hı.
Bu hastanelerin yanı sıra bunlara uzman doktorlarımız ve sağlık ekiplerimiz de yok. Yurt dışında birçok ülkede var. Bazı ülkeler hatta kendi vatandaşlarına ücretsiz de bu tedaviyi sağlayabiliyor. Ama bizim ülkemizde şu an için böyle bir şey yok. Bizim çocuğumuz dediğim gibi işte 5 ayken tanısı alınıyor. Sonra bir aile tabii hani bir hastalığı kimse başına gelmeden anlayamıyor maalesef.
Tabii. Tabii maalesef. Yaşayan bilir derler ya.
Evet,
Gerçekten
Hı hı.
maalesef.
sonrasında çocuğumuzun işte ne yapacaklarını hani bilemez bir halde kendi arabalarını satıp Dubai'de aynı işte o zaman onay alınan ilacın testi için, raporu için Dubai'ye gidiyor bebeğimiz. Bu arada bir de abimiz var, Umut Efe'miz var. Onda da acaba olabilir mi diye ona da test yapılıyor.
Hı hı.
Çok şükür onda herhangi bir sıkıntı yok.
Onda yok. Hı hı. O kaç yaşında şu anda?
8 yaşında, evet.
8 yaşında. Hı hı.
Tatilde şu anda.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Anneannesinin yanında. Dolayısıyla bebeğimiz böylelikle Dubai'ye gidiyor. Tahlilleri yapılıyor. Uyumu tam sağlıklı bir uyum olduğu ortaya çıkıyor ve oradan rapor alınarak buradaki valilik süreci başlıyor.
Hı hı.
Valilik onaylı işte süreç başlıyor.
Hı hı.
Aralık ayında valilik onayımız alınarak işte Ocak gibi de kampanyası başlamış çocuğumuzun.
Yani gerçekten çok büyük tutarlar ama şöyle bir gerçek var. Yani görüyorsunuzdur, birçok hasta olan çocuğumuz şu an işte Dubai'de ya da diğer ülkelerde tedavi görüyor. Onlar gibi Mehmet Oğuz da ilacına kavuşacak. Bizim bu konuda hiçbir tereddütümüz yok. Sadece zamanla yarışıyoruz. Neden zamanla yarışıyoruz? Bizim hem Türkiye'de en küçük bebeğimiz, DMD'li en küçük bebeğimiz ve ilaca kavuşacak en küçük bebeğimiz Mehmet Oğuz Haskan. Hem de şu anda evet ağrıları var, düşmeleri var, evet sıkıntıları var.
Mehmet Oğuz Haskan'ın sosyal medya hesabı da var Instagram üzerinden.
Evet, yani takipçi çok önemli gerçekten.
Oradan takip edebilirler.
Çünkü hani maddi destek sağlayamayan kişiler bile en azından hesabımızı takip ederse, biz her akşam canlı yayın yapıyoruz.
Hı hı.
O canlı yayınlarda 50 kişinin üstüne çıktığımızda işte keşfete düşüyor. Bizim sesimiz, yani çocuğumuzun sesini duyurmuş oluyoruz. Dolayısıyla eğer bu hesapları takip ederseniz ve çocuğumuza ses olursanız, bizim gibi el uzatırsanız gerçekten çok seviniriz.